Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kral Şakir'in Muhteşem Dedektifler oyunundan bahsetmek istiyorum. Bunu sağ olsun teyzem bana hediye olarak aldı. Bu en fazla 8 kişiyle oynanabilen bir oyun. Biliyorsunuz son zamanlarda korona olduğundan dolayı dışarıya pek fazla çıkamıyoruz. Canım sıkıldığında mutlaka bunu ailemle oynayıp eğleneceğimi düşünüyorum. Ve hemen kutunun içindekileri tanıtmak istiyorum. 71 adet küçük kağıtlar var, kartlar var. Bir adet zilimiz var. Ve kullanma kılavuzu var burada. Ve 8 adet de böyle asıl şeyler var. Şurada yazıyor. Oyun panosu var. 8 adet büyük oyun panosu. Bu oyun şöyle oynanıyor. Buradaki kartlar işte en baştan gözüküyor. Mesela 3 kişi oynuyoruz diye düşünelim. Oynuyoruz. Buradaki herkesin bir kart alıyor. Mesela bu kart bende duracak diye düşünelim. Burada şeyler var, şekiller var. Bakıyorum hemen buradaki şekillerin hangisi var. Arıyorum. Evet, buldum. Mesela dünya var. Dünya buldum. Yok, şuymuş. Şu dünya var. Buldum. İlk bulan kişi zile basıyor. Ta ki buradaki 71 adet kart bitene kadar oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. En çok kart kimde kalırsa kazanan kişi o oluyor. En yakın zamanda da bu oyunu oynayarak göstermek istiyorum. Arkadaşlar, umarım beğenmiştirsiniz. Videomu beğenin. Mutlaka almanızı da tavsiye ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kitapla kalın.